Merhaba arkadaşlar, KPSS güncel bilgiler videomuzla yine karşınızdayız. Evet, 2020 Cumhurbaşkanı Kültür ve Sanat Ödülleri'nde kültür tarihi alanında kim ödül almıştır? Saadettin Ökten almıştır arkadaşlar. Türkiye'nin yüksek teknolojili ilk yerli otomobili olan TOGG'un seri üretiminin yapılacağı fabrikanın hangi şehrimizde kurulması karara bağlanmıştır? Bursa Gemlik'te arkadaşlar. Nutuk adlı eserin basım hakkı hangi kuruma aittir? Yıllarca gündemde olan bir soru. Tabii ki Türk Hava Kurumu arkadaşlar. 1983 yılında dünyayı büyük bir nükleer felaketten kurtaran, dünyayı kurtaran adam olarak anılan ve 2017'de hayatını kaybeden kişi kimdir? Stanislav Petrov arkadaşlar. NATO'nun belirlediği 42 testi geçen dünyadaki tek tüfek olan yerli üretim tüfeğimizin ismi nedir? Bu sene çıkabilme ihtimali çok yüksek sorulardan biridir sayın hocalarım. MPT-76. Evet hocalarım, cevabımız MPT-76. Buna dikkat edelim. İnsanlığın ilk izlerini taşıyan ve 2018'de UNESCO'nun kültürel miras listesine eklediği yapılar topluluğu olan Göbekli Tepe hangi ilimizdedir? Cevabımız tabii ki Şanlıurfa. Hepimizin bildiği gibi. Dünya Sağlık Örgütü'nün genel merkezi hangi şehirde bulunmaktadır? Tabii ki Cenevre, o da İsviçre'de yer alıyor sayın hocalarım. 2020 yılında 92.si düzenlenen Oscar ödüllerinde en iyi film ödülü verilen yapıt hangisidir? Parazit. Buna dikkat edelim hocalarım. Cevabımız Parazit. 3 Ocak 2020 tarihinde Bağdat'ta ABD Başkanı Donald Trump'ın talimatıyla bombalı saldırı sonucu öldürülen İran Devrim Muhafızları Kudüs Gücü Komutanı kimdir?
Çok gündemde kalmış olan bir soru diyelim. Kasım Süleymani çok önemli bir komutanıydı. <clears throat> Türkiye'nin ilk yerli kivisi hangi adla tescillenmiştir? İlk yerli kivimizin ismi nedir? İlk altın arkadaşlar. İlk altın. Buna dikkat edelim. Sınavda çıkabilme ihtimali yüksek. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın sayın hocalarım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.